Merhabalar canlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları T T A Y T Geometri Soru Bankası'nın paralel kenar kısmının test iki ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Hemen e, sorumuza, bir numaralı sorumuza bakacak olursak A B C'de paralel kenarında verilenlere göre D E kaç santimetredir deniyor. dokuz santimetre, on altı santimetre ve on iki santimetre verilmiş. Şimdi arkadaşlar <clears throat> B C kenar uzunluğumuz on ikiymiş. D C kenar uzunluğumuz ise on altıymış. Yani dik ise arkadaşlar burası diktir. E, F H uzunluğumuz dokuz santimetre. Sizlerden istenen D E X'imiz nedir? Bir paralel kenarın alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik. O halde sizler bir paralel kenarın alanı on altı çarpı dokuzdan yazarken aynı paralel kenarın alanı on iki çarpı x'ten de yazabilirsiniz. E bunların çarpımı yüz kırk dört ise x'imiz ne olmuş olacaktır? on iki santimetre olmuş olacaktır. Gelelim iki numaraya. iki numarada ise bir paralel kenarda köşegenler gördüğünüz gibi hemen birbirlerini ne yapar? Ortalar sekize sekiz, beşe beş olduklarını söyleyebilirsiniz. D C A açısı bakın arkadaşlar şurası ve D B A açısının arkadaşlar toplamları altmış dereceymiş. Şimdi bu iki açının toplamı arkadaşlar neresidir desem bana ne dersiniz? Hocam şöyle bir M harfi desem doğrulu açılardan hatırlar mısınız? Hemen A ve B sola bakıyor, E açısı sağa bakıyor. O zaman burası A artı B olduğundan dolayı altmış derece olduğunu söylersiniz. O zaman bir paralel kenarın alanını nasıl hesaplarız dersek hemen bir bölü iki köşegenler çarpımı on çarpı on altı aradaki açının sinüsü sin altmış dersiniz. E sin altmışımız da kök üç bölü iki idi. O halde iki kere iki dört yapar. on kere dört kırk kök üç istenilen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim üç numaralı sorumuza. Efendim üç numaralı sorumuzda yine on beş derece verilmiş eşit açılarımız var. doksan, şey, doksan derecemiz var. dokuz santimetre, altı santimetre verilmiş paralel kenarın alanı nedir deniyor. Bakın yine bir M harfini düşünecek olursanız on beş derece doksan derece ise o zaman burası doksan eksi on beşten yetmiş beş derece olduğunu söyleyebilirsiniz. E, eşitmiş. O zaman bu tarafta yetmiş beş. O halde arkadaşlar yetmiş beş yetmiş beşten yüz elli A açısına ne kaldı? otuz derece kalmış oldu. Peki karşılıklı kenarlarımız da eşit olduğundan dolayı paralel kenarın diğer bir alan bulma ifadesi neydi? Gençler kenarlar çarpımı aradaki açının sinüsü diyorduk. Dolayısıyla sin otuz dersek sin otuzumuz da neydi? bir bölü iki idi. Hemen altı ile sadeleştirdik. dokuz kere üç yirmi yedi yanıtını vermiş olduk. Gelelim dört numaralı sorumuza. Arkadaşlar yine uzunluklarımız verilmiş. Sizlere diyor ki dört santimetre ise altı santimetre altmış derece verilmiş. Paralel kenarda D E C üçgensel bölgenin alanı nedir? Hemen Z harfinden dolayı burası altmış derece olur mu? altı santimetre ise burası altı. Hemen altmışın karşısına dikimi indirin. otuz altmış doksan üçgeninden arkadaşlar burası üç, burası üç kök üç dersiniz. O halde arkadaşlar bu üçgenin alanı dört çarpı üç kök üç bölü ikiden on iki kök üç bölü ikiden altı kök üç sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır.
Geldim beş numaralı sorumuza. A E E B eşitmiş. C F F iki tane F B'ymiş. Buna göre doksan altı santimetre kare verilmiş. Sizlerden istenen E F B üçgeninin alanı nedir? Yapacağımız şey şudur. K'ya iki K'yı koymak arkadaşlar. Daha sonra şu köşegeni çekersem. Bu köşegen arkadaşlar alanı ne yapar? İki eşit parçaya böler. doksan altı bölü ikiden kırk sekiz. Bu tarafta kırk sekiz olmuş olacaktır. Daha sonra arkadaşlar bu kırk sekizi bu kırk sekizi şöyle yapalım. Pardon. Evet. Daha sonra arkadaşlar bu kırk sekizi şöyle C E'yi çektiğim zaman tabanlar eşit olduklarından dolayı ne yapıyorum? İki eşit parçaya bölmüş oluyorum. O zaman yirmi dörde yirmi dört diye paylaşacağım. Bu yirmi dördü de ne yapacağım? bire iki oranında bölmem lazım. O zaman yirmi dördü üçe böldüğüm zaman sekiz. Bu taraf iki katı on altı bu taraf olmuş olacaktır. Bu yüzden E B F'nin alanı sekiz santimetre kare diyebilirsiniz. Gelelim altı numaralı sorumuza. Bu sorumuzda ise arkadaşlar şu yandaki verilenleri K'ya dört K'ya yerleştirecek olursanız kırk santimetre kare ise o zaman şu ortadaki üçgenin alanı biliyorsunuz ki toplam paralel kenarın alanının her zaman yarısıdır. E, yandaki alanlar ise yükseklikleri eşit olan üçgenler olunca S'e dört S diye paylaşır. O zaman bunların da toplamları dört S artı S de arkadaşlar yirmi ise buradan S'imiz dört gelir. dört S'imiz ise arkadaşlar on altı santimetre kare olarak gelmiş olacaktır. Gelelim yedi numaralı sorumuza. Özdeş iki tane paralel kenar verilmiş ve A K K B, B L L C eşit olacak şekilde üst üste konuluyor. H ve B noktaları paralel kenarların merkezleri olduğuna göre, yani köşegenlerin kesişim noktası olduğuna göre diyor. Sarı renkli boyalı alanın yeşil renkli boyalı alanı oranı nedir? Arkadaşlar hemen siz bunları devam ettirecek olursanız o zaman karşı tarafta iki eşit parça bölünür. Şöyle devam ettirin, bu şekilde iki eşit parça bölündü. O zaman bu paralel kenarın alanı ne yapmış oldu arkadaşlar? dört tane eşit paralel kenara bölünmüş oldu. Aynı şekilde aşağıda da arkadaşlar şöyle sağ ve sollara doğru kaydıracak olursam bu da dört eşit parçaya bölünmüş olur. O zaman sarı renkli alanım S, yeşil renkli alanım altı S. O zaman yanıtım bir bölü altı olmuş olacaktır. Gelelim sekiz numaralı sorumuza. sekiz numaralı sorumuzda D E A E'nin iki katıymış. K'ya iki K'yı koydum. altı santimetre on santimetre. Bakın E C'miz de on santimetre olarak verilmiş. Sizlerden D E C üçgeninin alanı isteniyor. Bu tarz sorulara şöyle yaklaşacaksınız canlar. Ben nerenin alanını bulabilirim? Bakın taban belli, yükseklik belli. O zaman E noktasıyla B'yi birleştirdiğiniz zaman bu üçgenin alanı on çarpı altı bölü ikiden otuz santimetre kare olduğunu söyler misiniz? Arkasından burası otuz santimetre kare ise o zaman bu üçgenin alanı paralel kenarın alanı nedir? Yarısıdır. Dışarıda kalan üçgenler ise yükseklikleri eşit olduğundan dolayı tabanlar oranında paylaşacaktır. Yani K'ya S dersem iki K'ya ne olacaktır? iki S olmuş olacaktır. E peki bunların toplamları da paralel kenarın alanının yarısıysa o zaman üç S'im arkadaşlar dikkat ederseniz otuz ise S'imiz on, iki S'imiz ise yirmi olarak önümüze gelmiş olacaktır. Geldim dokuz numaraya. Peki bu dokuz numaradaki olayımız nedir? Açı ortaylar paralel kenarda nasıl kesişir canlar? Hemen dik kesiştiğini söyleyeceksiniz. O zaman hemen dikten dik gelmiş Öklit'ten h'ı bulabiliriz. H kare eşittir dört çarpı dokuz. otuz altıdan arkadaşlar h'ımız altı santimetre olarak gelmiş olacaktır. E noktasından bu tarafa indirilen dikime de altı, yukarıya indirilen dikime de altı. O zaman toplamdaki uzunluğumuz on iki santimetredir. Yükseklik on iki, taban on sekiz ise o zaman paralel kenarın alanı on sekiz çarpı on ikiden iki yüz on altı istenilen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim on numaralı sorumuza. Efendim üç tane A E, iki tane E B eşitmiş. B F C F'ye arkadaşlar iki katına eşitmiş. Toplam alan altmış santimetre kareymiş. Sarı renkli bölgenin alanı ne kadardır? Şimdi arkadaşlar Siz buraya K'ya iki K diyebilirsiniz. Aynı şekilde buraya iki x'e üç x diyebilirsiniz. O zaman ben şöyle köşegeni çektim. Bu köşegenden sonra arkadaşlar ne yapabiliriz? Yapacağınız şey şudur arkadaşlar. Bakın bu taraf beş x, bu taraf da üç K'dır. Şimdi şu üçgenlerin sinüslü alanları birbirlerine nedir? Eşittir. Yani sinüsleri birbirlerine eşittir. Dolayısıyla da sinüsleri eşit olunca üçgenin alanı nasıl buluyoruz? bir bölü iki A çarpı B sinüs alfadan buluyoruz. E bir bölü ikiler ortak, sinler ortaksa o zaman kenarlarla çarpımlarıyla orantılı olacaktır. O zaman beş kere birden arkadaşlar ne diyeceğiz? beş S diyeceğim bakın. O zaman iki K yerine düşecektir. on S düşecektir. E gene üç kere iki ne yaptı? altı S. O zaman üç K yerine düşecektir. dokuz S. O zaman toplam alan ne oldu? Bakın otuz S. otuz S altmış ise S'imiz ne oldu? iki. Sarı bölgeye geldim. Sarı bölge ne? on dokuz S. on dokuz S olunca arkadaşlar on dokuz çarpı ikiden yanıtım ne olacaktır? otuz sekiz istenilen yanıt olmuş olacaktır. Geldik on bir numaralı sorumuza. Gene bir köşegen verilmiş. İki tane köşegen ve D E kenar ortaydır diyor. D E'nin kenar ortay olması demek şunların birbirlerine eşit olması demek. Aynı şekilde bunlar da birbirlerine eşittir. Arkadaşlar hemen birleştiriyorum. Tık tık. O zaman buradaki alanlarım ne yapıyor? Bakın altı eşit parçaya bölünmüş oluyor. O zaman bu alanlar üç S üç S olmuş olacaktır. Toplam alan dikkat ederseniz yirmi dört S'tir. yirmi dört S'i istiyorum ben. Pardon. altı altıdan on iki S'i istiyorum ben. Peki yeşil bölgenin alanı kaç S? Dikkat ederseniz dört S. E dört S yirmi ise on iki S bunun üç katı olduğundan dolayı arkadaşlar altmış yanıtını vermiş olacağız. Geldik on iki numaralı sorumuza. Efendim E F F C eşit, E K K B eşit, A B C'de paralel kenar, dörtgenin alanı on sekiz santimetre kareymiş. Buna göre toplam alan nedir? Arkadaşlar hemen şu orta taban olduğundan dolayı üçgenlerdeki alan benzerliğimizden hatırlarsak S, üç S olayını koyarsak üç S'im on sekiz ise S'imiz ne oldu? altı. Peki o zaman bu üçgenin alanı ne olmuş oldu? on sekiz artı altıdan yirmi dört oldu. E peki toplam alan yirmi dördün iki katı olduğundan dolayı kırk sekiz santimetre kare sizlerden istenen yanıt oldu canlar. Bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.